Türkiye'nin tarihini incelediğimizde her an bambaşka şeylerle karşılaşabileceğimizi ve nereyi kazsak oradan tarih fışkıracağını sanırım artık birçoğumuz öğrendik. Ancak kimse evinin tadilatını yaparken evinin bodrum katının bir mağaraya, bir yeraltı şehrine uzanacağını tahmin etmez.
1963 yılında Nevşehirli bir köylü evinde tadilat yaparken evinin bir mağaraya açıldığını fark eder. Başlarda küçük bir mağara olduğunu düşünse de eline fener alıp içeriye girdiğinde karşılaştığı şey onu hayrete düşürür. İçeride kiliseler, tımarhaneler, şarap mahzenleri, evler. Kısacası bambaşka bir dünyayla karşılaşır.
Sonradan anlaşılacaktır ki burası 20.000 kişinin güneş görmeden yaşadığı bir yeraltı şehridir.
Eski adıyla Elengubu, Nevşehir-Niğde Karayolu üzerinde ve Nevşehir'e 30 kilometre uzaklıkta bulunan Derinkuyu ilçesinde kayalarla oyulmuş yeraltı şehridir. 85 metre derinliğe gömülü ve 18 kat tünel ile bunların açıldığı odalardan oluşan bu yapı dünyanın en büyük yeraltı şehirlerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Derinkuyu yeraltı şehri yüzeyde 7 kilometreyi kapsayan bir alanda yerin altına 13 kat olarak inşa edilmişti. Bugüne kadar yalnızca 55 metrelik 8 katı keşfedilebildi. Toplam büyüklüğünün 4500 metrekare olduğu düşünülüyor. Yani bu büyüklük yaklaşık olarak 1100 futbol sahasına eş büyüklükte.
Yapılan araştırmalarda bu yapının Hititler öncesine dayanıldığı düşünülüyor. Klasik teoriye göre Hititler Anadolu'da yaşamış en eski uygarlıktı.
Milattan önce 1800'lerde devasa bir Bronz Çağı İmparatorluğu kurdular. Ancak Anadolu Yarımadası'nın ilk ev sahibi onlar değildi. 4000 yıl önce Anadolu'nun ilk sahibi Hatti uygarlığıydı. Hatta Hattuşaş'ın temellerini dahi Hattiler atmıştır. Hattiler şehirler inşa edebilecek güç ve sosyal organizasyona sahipti ve Derinkuyu'nun ilk temellerini atmış olabilirler. Peki ya henüz yazıyı bile bulmamış olan bir medeniyet, sınırları hala belirlenemeyen bir yeraltı şehrinin temellerini nasıl atmış olabilir? Nevşehir bölgesine ait volkanik kayaçlar taşların oyulması için çok müsait bir yapıdaydı. Ancak tek başına kayaların yumuşak olması devasa bir yeraltı şehri inşa etmek için yetmez. Lakin Derinkuyu kazılırken içeriden çıkan harfiyat yaklaşık olarak 25.000 kamyon harfiyatına eşitti. 4000 yıl öncesini göz önüne aldığımızda bu harfiyat sadece kol gücüyle taşınıyordu. Yapıma ait zorlukların yanı sıra yüzeyin 85 metre altına inen bir kentte temiz hava almak da mümkün olmayacaktı. Keza kentte sadece insanlar yaşamıyor, büyük ve küçük baş hayvanların da barındığı alanlar bulunuyordu. Tüm bu temiz hava sorununun çözülebilmesi için şehrin birçok yerine havalandırma tünelleri açılmıştır. Bu havalandırma tünelleri aynı zamanda su kuyuları olarak da kullanılıyordu. Hayvanların kente giriş çıkışının kolay olması için de ahırlar ilk kata konumlandırılmıştı. Işıklandırma sorununun çözülebilmesi adına odaların kenarlarına delikler açılmış ve buraya dökülen yağ ile aydınlatma sağlanıyordu. Yemek buharının atılabilmesi için de mutfaklar ortak kullanım alanı olarak belirlenmiş ve baca yardımı ile havalandırma sağlanıyordu. Yapısı gereği volkanik kayalardan oluşan bu şehirde yüzeyin 3 metre altına indiğinizde sıcaklık sabit olarak 20 derece seviyelerine iniyordu. Yaz kış bu sıcaklık sabit olarak seyretmekteydi.
Tüm bu detayların ardından yer altında olan bu şehir insan yaşamına uygun bir hal alıyordu. Peki ya bu şehir neden inşa edilmişti?
Derinkuyu'yu inşa edenler öyle başarılıydı ki Derinkuyu'nun keşfi inşa edildikten yaklaşık 4000 yıl sonra oldu. Tüm yeraltı şehirleri gibi bu şehirde asıl amacı gizlilik olduğu için bulunması kolay olmamıştı. Ancak Derinkuyu yalnızca gizlilik üzerine tasarlanmamıştı. Aynı zamanda bir sığınak olarak da planlanmıştı. Bu şehrin gizli olmasının sebeplerinden biri de savunmaydı. Güvenlik için yalnızca içeriden kumanda edilebilen sürgülü kapılar mevcuttu. Böylelikle dışarıdan gelen tehditler yalnızca dış alandaki taşları görebilecekti. Kapı yalnızca içeriden açıldığı için içeri girmek kolay olmayacaktı. Kente giriş yapılsa dahi avlu ve merdivenler oldukça dar yapılmıştı. İçeriye girilmesi durumunda koridorlardan ve merdivenlerden yalnızca sıra sıra birer kişi olarak ilerleyebileceklerdi. Bu yavaş ilerleme sonucunda kazanılacak vakit diğer katlara geçiş için kullanılacaktı. Lakin girişte olan sürgülü kapılar her katta ayrıca bulunmaktaydı ve belirli katlarda ayrı bir kaçış tüneli bulunuyordu. Peki ya 4000 yıl önce yaşayan bir medeniyet neden böyle bir sığınma ve savunma kenti kurmuştu? Neden kurulduğuna dair birçok rivayet bulunsa da bunlar arasında kabul edilebilen tek sebep düşman koloni tarafından tehdit edilmesiydi. Milattan önce 1800 yılında Kuşara Kralı Anitta şehir devletini büyütmek için küçük şehir devletlerine seferler düzenleyecekti. Buradaki küçük şehir devletlerini bu baskılar ile buradan göndermeyi hedefliyordu. Fakat Kapadokyalılar korkmakta çok haklılardı. Çünkü Anitta Kapadokya'ya yalnızca 66 kilometre uzaklıkta yaşıyordu. Yaklaşan bir katliamdan kurtulmak için işgal döneminde Hattiler burada yaşamış olabilirler. Hattilerin ardından Hititler de bu bölgede yaşayacak ve bölge savaşın hüküm sürdüğü bir bölge olmaya devam edecekti.
Sadece Hattiler döneminde değil, Derinkuyu 2000 yıl sonra da hazır bir sığınak olarak kullanılacaktı. Bu sefer mutlak ölümden kaçan insanlar buraya sığınacaktı.
Roma İmparatorluğu'nun ilk 2000 yıllık döneminde Hristiyanlık yasaklanmış bir dindi. Lejyonerler yakaladıkları tüm Hristiyanları kadın, çocuk ayırmadan katlediyordu. İmparatorluk içinde serbest bırakılan sürede Roma 2 milyondan daha fazla Hristiyanı öldürecekti. İlk Hristiyanlar Hattilerden daha şanssızdı. Çünkü peşlerinde Kuşara'dan çok daha güçlü bir ordu vardı ve bilinen dünyanın dörtte birini yönetiyordu. Ve Roma'dan kaçan insanlar milattan sonra 2000 yılında Mezopotamya'dan kaçıp Kapadokya'ya gelerek yüzyıllardır kullanılmayan Derinkuyu'ya sığındılar. Şehre gelen Hristiyanlar şehirde bir dizi değişiklikler yaptılar. Şehre ekledikleri kiliseler bunun en büyük örneği olabilir. Şehre toplantı salonları eklediler ve burada dini vaazlar vererek dini ritüellerini devam ettirdiler. Derinkuyu binlerce yıldır baskı ve zulümden kaçanlara ev sahipliği yaptı. Binlerce insan buraya sığındı ve yeni bir yaşam tarzı geliştirdi. Buraya okullar, evler ve ibadethaneler inşa ettiler. Kendini güvenli hissettikleri bir anda burayı terk ederek kalan hayatına devam ettiler. Derinkuyu 1985 yılında UNESCO Dünya Mirası listesine eklendi. Bugün müze kart kullanarak buraya giriş yapılabiliyor ve tarihi gözlerinizle görme şansı yakalayabiliyorsunuz.
Tarihin başkenti olan güzel ülkemizin her köşesini keşfedebilmemiz dileğiyle. Kapanışı yapmadan önce hatırlatmak isterim ki hemen alt kısımdan videomuzu beğenebilir ve hatta bize abone olabilirsiniz. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.